İşte yine bir <laughs> İnanılmaz ya. Bugün kaliteden kaliteden bahsederek yayına başladık. Yine bir kalite abidesi. Bu arada yorum ağır ama ben de <laughs> yani yorum ağır ama katılıyorum ben de. Modası geçmeye başlayınca yeni gelen kızlara sallamaya başlamış. Kendini onlardan ayrı tutuyor. Bakalım ne diyormuş hanımefendimiz.
Özel uçaklardasın. Evet, lüks yaşıyorsun, her şeyi yapıyorsun. Ama sen bu dönemdeki bu kızlar gibi paylaşmıyordun. Sonra bakıyorum doğru. Özel uçaktan mı koymuşum? Pinky Clouds, hani pembe bulutlara bakıyorum. Evet, özel uçağım pembe bulutlar ama yine orada hep böyle bir kindness, hani cool.
Bunlar gibi hırslı değil misin?
Değilmişim. Bravo. Değil mi?
Bunu sormak
22-23 yaşında anne oldum. Ben bu kızlar gibi değildim.
Ya işte. Ya bununla ilgili çok güzel atasözü var da söylemek istemiyorum, başımız derde girebilir falan diye. Biraz kasnaklı bir atasözü. Yani dediğim gibi herkes günün sonunda kendini aklayabiliyor. Az önce dedim ya, kendinden daha kalitesiz birini bulup aşağılarsan kendini aklamış olabiliyorsun. Bir de ya bununla ilgili aslında podcast yapacaktım ama böyle çok basit trikler var hayatta. Türkiye'de bunlar çok tutuyor. Mesela kadınsın ya, anne olduğun an reset atmış oluyorsun. Anne olduğun gibi kariyerin resetleniyor. Ben artık anne oldum dedin, bitti. İşte erkeksen veya yine kadınsan da tutuyor ama bir hata yaptın diyelim, tak umreye gideceksin. Bak anında yine hop resetlendin. Yine günahların toplum nezdinde en azından affolmuş oluyor. Vay be işte helal olsun diyorlar. Veya işte bir yere bir para bağışında bulunursun. Bir vakıf olur. Başka ne yapabilirsin? İşte hayır videosu çekersin. Yani sadece para atıp durmazsın. Bir de video çekersin. İşte <laughs> Murat Aviç'in videosu vardı ya. Sana et getirdim. <laughs> O tarz bir video çekersin, oldu bitti. Hepsinin ortak noktası ben diğerlerinden farklıyım demeleri. Tabii ki en farklısı Mika gibi geliyor çünkü önceden erkekti. Evet, tek farkı o ama. Yoksa aslında hani hayat görüşü anlamında hepsi aynı tipten. Birçoğu aynı tornadan çıkmış gibi yani makyajlarına falan bakıyorsun. Estetiklerine bakıyorsun. Hepsi aynı. Ama işte dediğim gibi bak geçen onu listeye almayı unuttum. Bir tane Amerikalı kız şey diyordu. İşte iyi erkekler nerede diyorsunuz ama işte iyi erkekleri 20 yaşında doğru düzgün kadınlar kapıyor. Siz işte ben partilerim, onunla birlikte olurum, bununla birlikte olurum deyip 30'larınıza geliyorsunuz. Sonra 30'larınıza geldiğinizde 20'lik kadınlarla kapışmak zorunda kalıyorsunuz ve kaybediyorsunuz. Sonra da oturup ağlıyorsunuz iyi erkekler nerede diye. İşte iyi erkekler çalışıyor malışıyor diyordu. Ya bu konuya çok oturan bir şey bu. Yani belli bir yaşa kadar tabii ki insanlar her şeyi yapmakta özgür de tabii insanların da sizi tercih etmeme özgürlüğü oluyor. Yani benim tek hayatım işte parti olsun, orada gezeyim, şurada gezeyim, şunu yapayım, bunu yapayım olunca evet. Ama birçok insan da bunu şey yapmıyor, talep etmiyor mesela, tercih etmiyor. Ondan sonra bekar falan kalınca veya istediğini bulamayınca birden böyle gençlere sarma hobisi hasıl oluyor bu insanlara. Ve gerçekten kendileri çok farklılarmış gibi. Bir de bu hanımefendi mesela çok yaşlı falan da değil. Hani 40 yaşında 50 yaşında bunu söylese anlayacağım da. Kaç yaşında, 30 mu 32 mi? Yani laf söylediği kız grubu 8 sene öncesinin mi? Bu yani arada 8 sene fark var. 8 sene önce aşağı yukarı kendisi de aynı şeyleri yapıyordu. Yani ben çok takip etmiyordum ama tabii ki Twitter'da orada burada illaki insanın önüne düşüyor. Hani her şeyi biliniyordu ya. Hani nereye gitti, işte hesabını bir ara paralı yapmıştı. Hala öyle mi bilmiyorum. Her şey olay oluyordu zaten. Her şey haber oluyordu. Herkes her şeyden haberdardı. Ben öyle paylaşmıyordum. Ben bilmem ne yapmıyordum. Bayağı paylaşıyordun yani.